Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine bu salondayız. Eh, size iyi bir haberim var. Benim bir kuşum oldu. Allah. Benim bir kuşum oldu. Bakın orada. Adı Maviş. Daha yirmi üç Nisan'da geldi yanımıza. Yani daha üç günlük dört günlük falan. Burada ne yapıyor ya? Allah. Bak burada. Bak şurada dallarımız var. İşte burada da yemekleri var. Suyu var. İşte burada da toprak tozları falan var. İşte arkadaşlar böyle. İstersen şuraya oturayım da daha yakından görelim. Allah! Çok. Dur arkadaşlar, şu şunu biraz çekmem lazım. Hı, arkadaşlar. Hı. Bakın şunun tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına bakın. Adım abi, şunun tatlılığına bakın ya. İnşallah. İnşallah kameramı gagalamaz. Bakın burada. Bak şu an bize bakıyor. Bakın tamam. İşte yemeği var burada. Bayağı büyük çektim. İşte burada da yemeği var. Burada da işte böyle orada dur. Allah! İşte orada da durma yerleri var. Burada da dur arkadaşlar. Ee, nerede oğlum? Ay. Dur, yemini gösterdim. Bakın arkadaşlar. Şurada da gagalaması için bir şey var. Tabii adını unuttum ben. İşte şunun tatlılığı çok güzel ya arkadaşlar ya. Şunun tatlılığı ne kadar güzel. Bir de bize bakıyor. Neyse arkadaşlar. Bir tek... Tamam.